Merhaba Yengeç burçları. Aşk açılımınızda partneriniz ve sizin düşünceleriniz, hisleriniz ve de birbirinize ne şekilde göründüğünüzle ilgili konulara bakmış olacağız. Evet, öncelikle ilişki kartını açacağım. Soldaki kartlar sizin, sağdakiler de partnerinizin kartları olacak. Evet, şimdi Tılsım dokuzlusu çıkmış. Şimdi Tılsım dokuzlusu tabii ki çok büyük badireler atlattınız. Artık tahsilat zamanı diyen kartlardan biridir. Yani şimdi belki de şu ana kadar çok çabaladınız ya da birbirinize olan duygularınızı ifade ettiniz ya da ne istiyorsanız bunları ifade ettiniz ve de bunun neticesinde artık aslında sizi yormayacak, yıpratmayacak bir sürecin içerisindesiniz. Bunu fark edeceksiniz diyor Tılsım dokuzlusu. Yani geçmişte yapmış olduğunuz şeylerden faydalanacaksınız aslında. Belki de her ikiniz de yani bu ilişkiye başlamamışsa, eğer bu ilişki henüz başlamamışsa, geçmişte işte birbirinize belki de duygularınızı, niyetinizi çok net bir şekilde ifade etmiştiniz ve artık nihayet ikiniz de zorlanmadan bu ilişkinin içinde bulacaksınız belki de kendinizi, birbirinizi de. Sonuç olarak yani burada geçmişte yapılan şeylerden kaynaklı artık çok fazla mücadele etmeyeceğimiz, çok fazla yorulmayacağımız, yıpranmayacağımız, bunun farkında olmamız gerektiğini, hak ettiğimizi anlamamız gerektiğini yani söyleyen bir karttır. Tılsım dokuzlusu. Yani büyük bir rahatlık. Tabii maddi anlamda da belki de burada güzel bazı gelişmelerin olduğunu fark eder. Bundan kaynaklı da mutlu olabilirsiniz tabii ki. Bakalım diğer kartlara. Şimdi öncelikle birbirinizle ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Ona bakacağız. Şimdi partnerinizde Kılıç onlusunu görüyoruz bakın. Şimdi o biraz üzgün olabilir. Belki de bir noktada tıkanmış olduğunu fark etti belki de. Yani zaman içerisinde çok umut etti, ayağa kalktı, yeniden ilerledi. Bir mücadele içerisinde belki de yapmak istediği bazı şeylerle ilgili olarak ya da bu ilişkiye başlamayla ilgili belki de umudu bir noktada bitmiş olabilir. Ve yani şimdi burada tabii kendisine üzgün hissediyor olsa da buradan hemen çıkacaksınız siz çok kısa bir süre içerisinde diyor. Çünkü en azından burada belirsizlik bitti. Bunu fark edeceksiniz. Buna sevinmelisiniz aslında diyor. Ve neyin olmadığını net bir şekilde görüyorsunuz artık. Hani ya da neden ilerleyemiyorsunuz? Bunu net bir şekilde görmüş olacaksınız. Ve siz bu aşamadan sonra artık neler yapacağınızı planlamaya başlayın bu süreç içerisinde ve kısa bir süreliğine hiçbir şey yapmadan bekleyin diyor. Yani burada siz belki de tabii duygusal olarak da ne kadar yıprandığınızı öncelikle bir anlamalısınız yani ve kendinize biraz zaman vermelisiniz burada. Ama çok kısa bir süre içerisinde bunu atlatıyorsunuz. Bu son diyor, yani bundan sonra sizi üzen gelişme her neyse yani onunla ilgili artık sizi yıpratacak herhangi bir şeyle de karşılaşmayacaksınız. İsterseniz burada tabii yani bu konuda ya da bu ilişki bitmişse mesela bununla ilgili olarak siz hiçbir şey yapmasanız da size bir şey söylenemez zaten. Ama eğer ilerlemek isterseniz de duygusal davranmamalısınız diyor. Yani aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutmalısınız. Bunun farkında olmalısınız. O şekilde hareket etmelisiniz diyor. Kılıç onlusu. Tabii burada aynı zamanda şunu da düşünmeli. Geçmişte yapmış olduğu ya da yapmamış olduğu bazı şeyler ya da söylediği, söylemediği bazı şeyler de kendisini bu noktaya da getirmiş olabilir. Şimdi bakın burada tabii Tılsım dokuzlusunda geçmişte yaptığınız şeylerden kaynaklı bir mutluluk, memnuniyet, artık daha fazla çabalamanıza gerek yok vesaire, onu da demiştim. Hani burada demek ki yani geçmişte yaptığı bazı hatalar olduğunu hani fark ettiği bir zaman içerisindeyse de bunlardan faydalanma, tecrübe olarak bunlardan faydalanarak belki de ne şekilde hareket etmesi gerektiğini de planlaması gerekiyor olabilir. Şimdi sizin tarafınıza geldiğimizde bakın tılsım üçlüsünü görüyoruz. Tabii burada belki de partneriniz sizi ne kadar beğendiğini, Çok açık bir şekilde ifade edebilir. Burada size ne kadar hayranlık duyduğunu ya da sizi ne kadar sevdiğini, önemsediğini ifade etmiş olabilir burada. Ve tabii ki siz buradan yani bu övgü dolu sözleri duyuyor olsanız da her zaman tabii ki davranışlarınıza da sözlerinize de özenli davranmaya devam edin diyor. Tılsım üçlüsü her zaman alçak gönüllü pozisyonda kalmaya devam edin diyor. Ve burada yine bakın zor bir süreç atlatıldı vurgusu var. Yine bu geride kaldı. Zor bir şeyi siz başardınız ve bunun farkında olun diyor. Yani bu övgü dolu sözleri duydunuz da bunu zaten hak ettiniz ama yine de şımarmayın <laughs> noktasında yani. Tılsım üçlüsü. Buna dikkat ederseniz, hep bu şekilde devam ederseniz de her zaman beğenilip belki de bu övgü dolu sözleri yine duymaya devam edebilirsiniz de diyor. Şimdi ne şekilde hissediyorsunuz'a geldiğimizde partnerinizde bakın belki de yine işte adım atma, bir girişimde bulunma, yeniden belki de duygularını, düşüncelerini ifade etmeyle ilgili bir istek olduğunu görüyoruz. Ama bir beklentisi olmadan bunu yapmalı diyor. Çünkü bir beklentisi olursa bunun karşılanmayacağını söyler Tılsım altılısı. Yani içten içe dediğim gibi bu isteği olabilir onun. Ama burada doğru olanı yapıyor ya da istediği şeyi yapıyor, ihtiyaç duyduğu şeyi yapıyor belki de. Yani bu pozisyonda kalmalı, orada bırakmalı, inat etmemeli ya da çok ısrarcı olmamalı diyebiliriz. Şimdi Tılsım Şövalyesi çıkmış size de. Siz de bakın burada belki de yani çok yakın bir zamanda istediğiniz şeyle ilgili uygun bir fırsat yakalayacağınızı hissediyor olabilirsiniz. Nitekim Tılsım Şövalyesi de hazırlıklı olmalısınız diyor o ana. Sürekli belki de uyanık olmalısınız. Yani bu koşullar uygun hale geldiğinde adım atmak üzere hiçbir şeyin ayağınıza dolanmasına izin vermemelisiniz. Yani sağlam bir şey için, bakın kalıcı olacak bir şey için bekleyin diyor. Uyanık bir vaziyette bekleyin. Çok güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız diyor. Siz de bunu içten içe hissediyor da olabilirsiniz. Şimdi birbirinize ne şekilde görüntü veriyorsunuz acaba? Burada bilerek de olabilir, bilmeden de olabilir. Şimdi aslan adam çıkmış sizde. Adalet kartı da partnerinize çıkmış. Her ikinize de büyük arkana çıkmış. Şimdi adalet kartı tabii ki Belki de partnerinizin ne kadar ciddi niyetler içerisinde olduğunuzu duyacaksınız, göreceksiniz, fark edeceksiniz belki de. Evlilik kartlarından bir tanesidir. Belki de bir evlilik teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki dürüst, adil, açık sözlü olunması gerektiğiyle ilgili, bunun kritik bir öneme sahip olduğu ile ilgili kartlardan bir tanesidir adalet kartı. Zaten partnerinizi siz bu şekilde tanımlıyor olabilirsiniz ve bu yönünüzde de sınanacaksınız der adalet kartı. Çünkü bu şekilde davranmak ona biraz riskli geliyor olabilir. Biraz endişelenebilir, gerilebilir. Yani bir konu ortaya çıkar mesela. Bir açıklama yapması gerekiyordur o noktada. Ve dürüst, adil, açık sözlü olmak ona çok mantıklı gelmeyebilir. Ama sonuçlarından korkmadan bu şekilde davranın diyor. Çünkü bugün ne şekilde davranırsanız bunun uzun vadeli neticeleri olabilir. Ya da büyük sonuçları olabilir bunun. O yüzden içinizden gelen sese kulak verin. Ya da olay, durum nedir mesela, bunu hafife alma eğilimindeyizdir. Hafife alırsak bu büyük hata olur diyor. Mutlaka ciddiye alın. Yani nasıl bir şey olmaz, buradan ben bir zarar görmem ya da buna benzer bir şey söylemeyin diyor. Yani burada o hissiyat içerisinde olmayın. Mutlaka burada olayı, durumu ciddiye alarak ne şekilde davranmanız gerekiyorsa, ne söylemeniz gerekiyorsa, hangi adımı atmanız gerekiyorsa o şekilde olduğundan emin olun diyor adalet kartı. Siz de bakın yine bekleme pozisyonunda görülüyorsunuz zaten Tılsım Şövalyesi'nde dediğim gibi. Aslan adamda da der ki yakın bir zamanda çok uygun bir fırsatla karşılaşacaksınız adım atmak için ya da istediğiniz şey her neyse bunu yapabilmek için. Ama bugün itibariyle bir yandan istiyorsunuz belki de ama bir yandan da tereddüt ediyorsunuz. Hani yapsam mı yapmasam mı şeklinde, doğru zaman mı değil mi tereddütü yaşıyor olabilirsiniz. O tereddüt anı uygun bir zaman olmadığı ile ilgili bir işarettir diyor. Çok kısa bir süre içerisinde bu şüpheyi taşımadığınız bir an çıkacak karşınıza. O zaman diyor ki zaten anlayacaksınız daha önce neden girişimde bulunmamanız gerektiğini ve iyimser bir bakış açısıyla olaylara, durumlara yaklaşın diyor. Belki de bu görülüyor olabilir partneriniz tarafından. Eğer iyimser olursanız, belki de güzel hayaller kurarsanız bunların gerçekleştiğini de görebilirsiniz diyor. Bilge bir kişi gibi olaylara, durumlara biraz gözlemci pozisyondan yaklaşarak daha sabırlı, daha sakin olmalısınız diyor. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.